Selamun Aleyküm, esenlikler olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Anadolu'da duvarında kalp bezemesi bulunan tek cami, yani Postumpost Camii, bir diğer adıyla Babasultan Camii'ni tanıtacağım. Hadi başlayalım. Postumpost Camii bin üç yüz yılında kiliseden camiye çevrilmiştir. Caminin adını aldığı kişi Osman Gazi ve Orhangazi dönemlerinde Osmanlı'nın fetih hareketlerine katılan Osmanlı'da manevi açıdan büyük bir isim Pustimpuş Baba'dır. Postumpost Camii Bizans ve Selçuklu mimari özelliklerini yansıtmaktadır. Osmanlı'nın kuruluş döneminde kiliseden camiye çevrilen mimari eserler Bizans ve Selçuklu mimari özelliklerini yansıtmaktadır. Ama bu camiyi bambaşka kılan bir özellik var. O da duvarındaki kalp bezemeleri. Doğrudan Bizans mimarisini yansıtan bu kalp bezemeleri Postumpost Camii'ni Anadolu camileri arasında eşsiz kılmaktadır. Yine kemerli pencerelerden Postumpost Camii'nin mimari mükemmelliği anlaşılmaktadır. Aynı zamanda caminin etrafından su kanalı geçmektedir. Başka bir konuya gelecek olursak, Nihal Atsız'ın yayınladığı Aşık Paşazade tarihinde Postumpost Camii'nin yakınında Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Çelebi'ye ait bir türbenin olduğuna işaret edilmektedir. Ama sadece Bursa Yenişehir'de değil, Türkiye'nin başka yerlerinde de Orhan Gazioğlu Süleyman Çelebi'ye ait anıt ve türbeler vardır.